Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte FC Mobile oynuyoruz. O zaman başlayalım. Direkt 5 günlüklerine girelim. 5 günlüklerini bayağı kasmamız lazım. Bunu atlamışız. Bunu girelim. Evet arkadaşlar, skor tahminleri 4-0. Öbür köşede 4 yapamamıştım. Bu sefer yapacağım. Başlayalım. Mükemmel bir voley vurdu. Ama olmadı. Kaleciler ya da stoperler çok iyiymiş. Marina Van de Ven. Meza. Meza. İki kişi aynı anda geçti. Olmadı. İlk yarı bitti. Ne varmış ki? 45'te verseymişsin. 45 artılarda vermiş. Ben buradan giderim. Arkadaşlar bu videoda kaleciyle gol atmayı deneyelim mi? Onu deneyelim. Uf, ne gol attım be. Şurada 5'i geçirdim. Şurada da gol. Geçti. Vurdu. Gol. Gol gol gol. Neden hep aynı sevinci yapıyorlar? Mükemmel vuruyor. Bu videoda mükemmel ayarladım her şeyi. Evet arkadaşlar. Bir tane daha gol geliyor. Bunu da şöyle vuralım. Ah! Uçan kafa. Ha? Abo. Ya ilk de gol atacaktık ya. Ben neden öyle vurdum ki? Tam uçan kafa diyordum. Hadi bak.
Kalecimiz nerede? Kaleciyle deneyecektik. Onu unuttum. Arkadaşlar bir kere kaleciyle gol atmıştım ben. Onunla yine Yunus'taydık. Bize bu aralar Yunus hep bize geliyor. Kaleci aldık. Van der Sar, Van der Sar, Van der Sar. Gidiyor. Gidiyor. Ah. Bir de düşünsene. Onu Van der Sar kullanıyormuş. Çok güzel olurdu. Van der Sar, Van der Sar, Van der Sar. Gidiyor Van der Sar. Ben hep bu aradan geçiyordum. Van der Sar. Ne yaptı lan? Ay, kaleci tuttu. Oy. Oy. Mükemmel. Gole mi attı onu? Göremedim. Yok. Gol tarzı ama. Mükemmel gol. Kalecimiz de atamadık ya bir türlü. Bir kere atıyorduk da kaleci tuttu ya. Bak şuradan çizgide gidiyor var ya. Aha. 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 Ay! Arkadaşlar ya neden olmuyor bu? Kaleci mi az vuruyor? Çok mu vuruyor? Anlamadım. Şimdi var ya kalenin önüne gideceğiz. Şunları da bir türlü alamadı. Şöyle çektik. Vurduk. Ay! Ne oldu, takıldı bu? Şöyle bir ortaya. Böyle bir vuruş. Olmadı. Arkadaşlar ya bir türlü kaleciyle gol atamadık. Ama kazandık neyse.
Kaleciyle bir türlü gol atamadım ya. Ama yendik mi yendik. Şimdi biraz açayım şunu. Evet arkadaşlar. Şimdi tahmin 3 olsun bu sefer. Daha demin 4 dedik mi? Çok güzel oynadık. Van der Sar sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Seninle gol atacağız. Ne yapıyorsun ya? Gidiyor şimdi. Koş yani biraz. Koş da şunlara bir gol atar seninle. Uy. Ay. Kalecimiz de olmuyor. Kaleci nasıl gidiyor oraya ya? Gel gel. Ay. Gel gel. Gitme oraya. Ta oraya gidiyor ya. Ama çok çizgide tutuyor. Bak böyle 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 geçiyoruz. Abi ondan çıkıyor ama onu çıkartıyor ya. Bak oradan gol yiyeceğiz şimdi. Ya da arkadaşlar biz bu kaleciyle beceremeyeceğiz herhalde. Ya da uzaklardan gol atmaya çalışalım, uzaklardan. Ya bir türlü çıkıyor, çizgide tutmaya çalışıyor şu ya. Çizgide gittiği için. Ben onu aldığımda direkt dışarı. Ne biçim gol yedi la bu? Ne kötü gol o. Şimdi ben sana gol atmaz mıyım mükemmel bir tane. İnşallah zaman yeter. Bak şu Musa gördün mü? Sen ne yapıyorsun oğlum? Geç geç geç. Mükemmel. Ay. Bir kere uzaktan mükemmel gol atmıştım. Arkadaşlar değişik değişik tarz vuralım mı şöyle mesela? Mesela böyle. Şöyle mesela. Oy. Oy. Arkadaşlar gördünüz mü fake'leri?
Böyle yapınca he katıyor. Hadi dur. Oy. Ben nasıl yaptım ben onu daha demin? Arkadaşlar, videomuz burada bitsin. Görüşürüz.